Sevgili izleyenlerimiz, 14 Mayıs'ta Türkiye seçime gidiyor ve tabii Sivas'ta da milletvekili aday adayları şu anda şehrin kalbini hem ziyaretlerle hem de halkın içinde gezerek kamuoyu oluşturmaya devam ediyorlar. Bugün Medya Net Haber'e bir konuğumuz efendim geldi. Sağ olsunlar, bizleri ziyaret ettiler. İYİ Parti Sivas Milletvekili Aday Adayı Serap Bozpolat Ayan hanımefendi bizi ziyaret etti. Biz de efendim gelmişken şöyle sahayı geziyorlar, konuşuyorlar. Bakalım şehrin gündeminde acaba vatandaşın vekil aday adaylarından istedikleri nedir? Bir duyalım kendisinden. Merhabalar.
Merhabalar Hakan Bey. Şehrimizin önde gelen yüzlerinden, gazetecilerinden birisiniz. Bu vesileyle sizinle bir arada olmaktan da çok mutluyum. Aslında sahayı siz de bizim kadar iyi kokluyorsunuz. Sizin de fikirlerinizden çok faydalandık. Biz de ziyaretlerimizde artık vatandaşların Sivas için çalışan, Sivas için buranın sorunlarıyla ilgilenen bir vekil istediğini duyuyoruz hep. Bu manada yani kendim olduğum için söylemiş gibi olmayayım ama pek çok kesimden kadın vekil istediklerini de duyuyoruz. Lütfen artık biz ilk sıralarda kadın vekil görmek istiyoruz diyenler oluyor. Şimdi bunu diyenler hep kadınmış gibi algılanmasın. Ben kendim de beklemediğim bir şekilde erkeklerden de bunu çok duyuyorum. Belki bir çehre değişsin, yeni bir yüz gelsin, belki bir kadın daha çok şey değiştirebilir şehirde diye düşünüyor olabilirler. Şahsım adına ben de bu gücü kendimde görüyorum aslına bakarsanız. Bu yola çıkmamın da tek sebebi bu aslında. Hem ülke için bir şeyleri değiştirebilmek hem de şehrim için bir şeyleri değiştirebilmek. Çünkü Sivas ne yazık ki gelişmesi gerekirken sürekli geriye gidiyor. Sivas her zaman göç veren bir şehirdi ama bu giderek artıyor. Her zaman söylüyoruz, bu şehirden her gün bir otobüs insan göç ediyor ve imkanını bulsa daha çok otobüs insan da buradan gidecek. Bu sadece işsizlikle açıklanabilecek bir şey değil. Evet, Sivas'ta işsizlik önemli bir sorun olabilir, istihdam önemli bir sorun olabilir ama bu şehirde hali hazırda çalışıp iş güç sahibi olup bir düzen sahibi olup yine de buradan gitmek isteyen insan sayısı da az değil. Bütün bunların iyileştirilmesi gerekiyor. Artık bu şehrin çocuklarının, bu şehrin gençlerinin bu şehirde bir gelecek hayal etmeleri gerekiyor. Ben bütün enerjimi bunun için harcamak üzere bu yola çıktım. Bu noktada tabii bir kadın olmam aynı zamanda kadınlarla daha çok iletişim kurmamı sağlıyor. Çünkü ister istemez kadınlar dertlerini erkeklere çok rahat anlatamayabiliyorlar. O yüzden pek çok erkek vekil adayının karşılaşmadığı sorunlarla da karşılaşıyorum. Onlar için de çok şey değiştirebileceğime inanıyorum. En azından bunun mücadelesini ve gayretini Nefes almadan verebileceğime inanıyorum. Engelli annelerinin mesela çok büyük sıkıntıları var. Ülke içinde öyle ama Sivas özelinde de öyle. Onlarla çok güzel projeler hazırlıyoruz. İnşallah bu projelerin hepsini hayata geçirebilecek bir imkana sahip olabilirim. İnşallah böyle bir fırsat buluruz. Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah. Biz de tabii Serap Hanım'a başarılar diliyoruz. O zaman şöyle bir biz de hani bir gazeteci ruhuyla şunu söyleyelim. Sizin genel başkanınız da bir hanımefendi. Sayın Meral Akşener bence Sivas'a bu konuda bir bayanlara öncelik vermesi gerekiyor. Herhalde listeyi böyle hazırlarken de bu ön planda sizin deyiminizde tutulması da gerekir. Çok teşekkür ediyoruz. Sizlere de başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim Hakan Bey.